Hüseyin destek.
Ağaca çıkmak üzere.
Kafama düşme abi bana.
Evet, ağaca çıkıyor arkadaşımız. Veterinerimiz şu anda ağaçta tırmanıyor.
Vallahi çıkamaz, billahi çıkamaz. Sen 130 kilo nasıl çıkacaksan o ağaca.
Evet.
Ben de çıkamam ama.
Elini keseceksin dur.
Bir deney yapıyor efendim. Bir daha denedi. Evet, az kaldı.
Geri sen daha kesilme.
Az kaldı, çıkmak üzere.
Mafya mısın be?
Evet.
İnemeyecek aşağı.
Evet, kedimizi şu anda almak üzere. Evet, kedimizi şu anda almak üzere. Az kaldı. Evet, şu anda kedimizi aldı. Evet, şu anda kedimizi aldı efendim.
Abi üzerime falan atma kediyi sakın.
Evet.
Gönüllerin veteriner hekimi, veteriner hekim Hasan Doğan.
Veteriner hekimimiz Hasan Doğan Bey tarafından
Biraz aşağı kafama atma kediyi dur.
kedimiz alınmıştır.
Şuradan tut tut tut, tut bakayım.
Geri çıkacak yukarı abi şimdi.
Ama salma yukarıya, gene çıkar.
At at, ben yakalayacağım onu, at.
Yavaş.
Cebine koy cebine.
Evet. Yavaş yavaş.
Evet, Hasan Bey kedimizi kurtardı.
Kedimizi kurtarıyoruz.
Hasan Bey'e bir alkış. Evet.
Hasan Bey'e bir alkış efendim. Evet, geliyor. Kedimiz şu anda. Evet.
Evet.
Teşekkürler efendim. Teşekkürler. Evet, Hasan Bey de şu anda inmek üzere. Hoppala.
Altına aldın kediyi.
<laughs>